Biz iki bardak pirinç kullanıyoruz. Onu güzelce haşlıyoruz, şişiriyoruz. Kırılıncaya kadar, çatlayıncaya kadar. Öbür taraftan da tencerede iki kilo sütümüzü kaynatıyoruz.
Güzel bir sütlaç tatlı yapımımız.
Sütlaçları yaptıktan sonra fırına vermek için güveçlerimizi de hazırladık tepsiye. Fırına atarken ızgaraya vereceğiz. Altına biraz su koyacağız, nemlensin diye. Bir çay bardağı kadar su atacağız. Yeterli gelecek. Kaynamış pirincimize hop, bir kilo sütümüzü verdik. Bir kiloya yakın daha veriyoruz. Hemen hemen bir kilo yedi yüz elli gramı geçti. Şimdi hep beraber karıştırıp kaynamaya bekliyoruz. Evet. Altı açık bir şekilde kaynamasını bekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra bir litreye bir su bardağı şeker veriliyor ama biz iki litreye iki su bardağı şeker koyacağız. İsteyenler biraz daha fazla koyabilir. Az tatlı sevenler. Veyahut da eksiltebilirler. Evet, sütümüzü başka bir tencereye aldık. Ufak geldi. Kaynamaya başladıktan sonra dolu doluya iki su bardağı süt şekerimizi attık. Birinci attık. Bu da ikinci. Çok az bir şey daha atalım. Evet, yarım bardak kadar daha ilave ediyorum. Garanti olsun. Tam bileyim, dilim dönmüyor. Nişastamızı da sütümüze kattık. Biraz kıvam gelsin diye kaynatmaya devam ediyorum. Evet, sütlacımız oldu. Fırına atmak için kaselerimize koyuyoruz. Evet, kaplarımıza doldurduk. Önceden ısıttığımız iki yüz elli derece fırınımıza üst ızgara modunda fansız veriyoruz. Buhar yapsın diye tepsimize bir su bardağına yakın su koyuyoruz. Evet, fırından sütlaçlarımı çıkarttım. Çok güzel bir şekilde karamelize olmuşlar. Harika gözüküyorlar. Şimdi bunlar biraz dinlendikten, dinlendikten sonra dolaba koyacağız. Sonra